Şu dolaştı mı köye ya?
La dolaştım la muhtar. Dolaşmaz olaydım be. Her taraf virane olmuş be. Okula ne olmuş öyle la, yıkılmış. Göçmüş gitmiş, kahve kapalı, bakkal gideli çoktan olmuş. La bir yere bir çivi bile çakmamışsınız be.
Gitmeyeydin de sen çakaydın iki çivi. Dangoz.
Haklı. Haksız da değil. Biraz tembeliz biz.
Da öyle oturmayla olmaya. Öcük çabalamak lazım canım. Misal ben. Bak İstanbul'a gittim, koskoca müteahhit oldum. Nasıl oldum? Çalıştım, çabaladım, sabah ettim. Ya de öcük inovasyon ve tevekkül olmak lazım.
Öyle olmak lazım tabii.
Gezdim, dolandım, koca köyde paradan hiçbir şey yok. Her yer mezarlık gibi.
Lan her yerde bolluk vardı be. Ağaçlar meyvelerden kırılıyordu. İnekler beşer beşer doğuruyordu. Kovanlardan ballar taşıyordu. Topraktan altınlar, gümüşler, petroller fışkırıyordu. Biz sıkıldık, hepsini toplayıp kotumuza soktuk.
Olmayan mı Akile teyze? Ben bir şey konuşuyorum, sen benden dalga geçiyorsun.
Tabii dalgasını geçecek. Boşuna mı Deli Akile demişler?
Dalga geçmeyip de ne diyeceksin lan? Ha bak, gençlerin her biri kaçtı gitti buralardan. Mazot desen anasının nikahı lira para olmuş. Yol yok, iz yok. Ulan Allah'ın verdiği suyu bile elimizden aldılar gobeller. İki yumurta verecek diye tavuğun götüne bakıyoruz.
Canım, hiç mi iyi bir şey yok canım? Hep negatiften yaklaşıyorsunuz.
Oğlum! Lan bizi geçen nüfus sayımında saymayı unuttular be. Ne diyorsun sen? Telefon ettik de adam çağırdık kendimizi saydırmaya. İpi kuşağına denk İstanbul'dan gelmiş, bir de bize akıl öğretiyor. Gebeş.
Ya öyle deme Akile teyze. İstanbul'a gittiysek ekmeğimizin peşine gittik. Giderken de bunları size emanet ettik. Ama siz işte sahip çıkamamışsınız. Her yer harabeye dönmüş.
Ey, madem biz iyi bakamamışız, sen geldin, sen bakarsın garık. Sen geldin değil, böyle gökten altın yağar belki. Got göbek. Bak abdestimi kaçırttılar bana be. Konuşuyorlar. Eşek herifler. Manda boklar.
Ya Deli Akile'nin yanında söylemedim ama söylediği hepten de yalan değil yani.
Da öyle deme Barat. Bak İstanbul'dan buraya gelene kadar bir sürü köy geçti. Hepsi de pırıl pırıl. Adamlar bakıyorlar.
Orası öyle. Ne evlerde ne köyler var. Misal bizim damatların köyleri var ta kürede. Görsen köy demezsin.
Her şeyleri var.
Yahu senin damat Bakraç köylüydü değil mi?
Ha.
Ya onların başına devlet kuşu kondu. O köyden gümüş çıktı.
Tabii canım. Maden olunca iş lazım, emele lazım. Herkese iş bulundu.
Ana, la bunları da kazdınız mı la, eşlediniz mi? Belki bir şeyler de bunlardan çıkar, he?
La bura nere, ora nere?
Nafize sormalını gece gündüz köstebek gibi kazıp duruyordu.
Kazıyorsun kazıyorsun hiçbir şey çıkmıyor. Kum çakıl.
<laughs> La o yok bu yok. Ne diyeceksiniz peki, he?
Ne diyeceğiz biz de köyde böyle bir bir ölüp gideceğiz.